Evet, bugün neredeyiz? Bugün World Soccer Champs'ta Galatasaray Rebuild yapıyoruz. En sonunda Galatasaray'a geldik G harfinde olduğu için. Şimdi Galatasaray'ın transferleri zaten Leroy Sané ile Osimhen. Daha transfere gerek var mı? Yok. Bir kaleci gerekir ama biz şu an kaleci transfer etmeyeceğiz. Satacağım isimler var. Morata, Como ile anlaştı. O Morata'ya göndereceğim direkt. Aslında bir kaleci alıp direkt transferi kapatabilirim. Morata Nottingham Forest'a gitti. İngiltere gördü. Güzel. Dean Henderson'un bir genç var mı kaleci için? üç. Ha, bunlar var. Usta biz şöyle yapalım mı bak. Bak şu Yann Sommer'i getirelim abi. Aslında Muslera getirebiliriz var ya. Aga be. Ya bu kadar yüksek değil de seni alalım. Nick Pope, Oliver Baumann, Keylor Navas. Tam bir kariyer kalecisi olur. Gel kanka. Hmm, Punam de la Unam. Lan kiralamayacağım ya. üç vereyim gel. Hadi üç vereyim. Tut elimden gel. Güzel. Keylor Navas bizlerle. Güney'in yerine Batuhan'ı göndereceğiz. Batuhan gidiyor. altı yüz elli K. Ee, başka nereye yapabiliriz? Takviye. Yelert'in yerine. Yelert'in yerine. Yaşlı kovalayabiliriz. Kyle Walker on milyona getiririz. Yaşlı değil de benim istediğim oyuncu kategorisinde diyelim. Tam yaşı var ama o kadar da yaşlı değil. kırk yaşında top oynayan adam var mesela. Ee, bakayım. Yunus Barış Alper sol kanat sol bek oynayabiliyor. Jacobs yerine bakılabilir bir tane. Jacobs. Hmm. Güzel oyuncular kovalıyorum bu arada, yalan yok. Ben Sebayeni. Hmm. Oğlum Zinchenko gençti. Ne ara yaşlandı o? Şunu çok beğeniyorum. Ben bu ismi beğeniyorum. O yüzden ben bu ismi direkt alıyorum. Ricardo Rodriguez. Güçlü bir isim. Eren oynasın diye Derrick Kön'ü gönderiyorum. Derrick Köhn gidiyor. <laughs> Bir orta saha yedeği alınabilir. Böyle güçlü, tecrübeli alınabilir. Yalnız çok yaşlı alıyorum. Ee, şöyle şurada bakayım kimi bulabiliriz. Oscar Trejo geç. Santi Cazorla, Jose Sosa. Jose Sosa'yı aldık. Verratti'yi alamıyoruz. Fiyatını bilmediğim için alamam. Verratti yetmiş dokuz otuz iki. Verratti'yi alsak ne olur? Güzel olur. Kötü değil.
on milyon. Reddetti onu. Tamam, demek ki pahalı. Dokunmayacağız. Şuradan bakalım. Parejo gel lan. Alabilirsem alacağım. Direkt. Parejo'yu verdi Villarreal. Güzel. O da Torreira'nın yerine ara sıra geçer. Berkan'ın yerine. Zaniolo kalıcı mı gidici mi belli değil. Şundan bir kurtulalım. <laughs> Tamam, güzel bir kadromuz oldu. Biraz yaşlı ama Galatasaray'ın tesisleri çok düşük. Niye abi? Ligde çok yüksek. Neyse başlayalım hadi. Hadi başlayalım. Çağlar Akbaba Van'da kaleciymiş. Walker Rodriguez bekler gol atıyor ha. Bir şey değil mi? Hı? Transfersi Barış Alper'e yirmi iki. Hocam yirmi üç versen. Bir dakika dur. Barış kaç? yetmiş dokuza yirmi beş. seksen. Yok abi, Barış bu takımın şey kalabilir. Barış kalabilir. Barış kalsın ya. Salah'ı satmayacağım. Yok kardeşim, benden sana oyuncu çıkmaz bugün. La git işte, vermiyorum. Barış Alper. Gitmez. Trabzon'la Süper Kupa finali. Yeneceğiz. Allah'ım sonunda birincilik göreceğim ya Rabbim. Süper Kupamı aldım. Sara sakatlandı. iki yüz K mı? Oğlum düşükmüş. Ve Parejo ilk on birde Çaykur deplasmanında. Osimhen atıyor. Ey maşallah. Osimhen dört gol. Victor Osimhen. Bu arada Osimhen penaltı ve free kick vurduğu için iyi. Göztepe maçı. Kendi evimiz. Yunus Akgün. Osimhen. Osimhen. Beşiktaş arkamızda. Bakalım derbide ne yapacağız? Antalya maçı. Deplasmanda Parejo. Parejo. Kim gördü kırmızı? Görürüz şimdi. Kanayhan. Konya. Yeneriz ya. Abi Türkiye takımlarını çok düşürdüler ya. Normalde Konya yetmişlik ya. Gençler Birliği yeni gelen bir takım Süper Lig'e. Onyekuru altmış sekiz mi? Ne? Torreira, Rodriguez, Zaniolo. dört bir. beşte beş gidiyoruz. Samsun geldi, ardından iki maç. Derbi. Üf. Bakalım biz bu tempoyu atlatabilecek miyiz? Şimdi Sarıyer Ulusal Kupa. Axel Uri attı. Oğlum gol yedik. <laughs> altı attık. O... Yalnız benim aldığım bekler hücumcu çıktı galiba. Çok gol atıyoruz. Barış Alper, Szymański, Yunus, Osimhen, Walker, Parejo. Bu arada zorluk dünya klasmanı. Şuradan görebilirsiniz. Ya Fener'e altı atıyorum. Beşiktaş geldi. Batu kusura bakma. <laughs> Osimhen, Osimhen, Yunus Akgün, Barış Alper, Nelson kendi kalemize atmış. Rodriguez kırmızı görmüş. Rodriguez'in yerine Kön oynar abi. Derrick yok. Jacobs pardon.
Alanya deplasmanı. Derbiler geçti, rahatız. Barış Alper, Jacobs. İsmail Jakobs deniyor ama ben Jacobs diyorum. Ulusal Kupa Bolu deplasmanı. Barış Alper üç at. Ha geliyor. Kopenhag güzel. Villarreal güzel maç. Ludogorets çok iyi. Juventus e işte. Oh. Öf. iki İngiliz. üç İngiliz. Abi üç tane İngiliz takımı denk gelebiliyor mu lan? Öyle bir kural mı var? O ne amına koyayım? <laughs> Kopenhag kendi evimiz. Haydi çocuklar. Carlos Cuesta, Pereira attı, Icardi, Yusuf Mokoko mu? Mokoko mu? Mokoko beraberlik golünü attı. Real Inter'le Fenerbahçe P S V ile berabere kalmış. Kötü değiliz. Yunus Akgün, Nelson, Lemina, Ugret Kelic attı ve bizden Lemina üç gol atıyor. Bu arada ligde şu ana kadar kaybetmedim. Ona da dikkat çekerim. Icardi, Barış Alper, Sane, Osimhen. Ya Galatasaray güçlü kadro kurdu ya. Ramazan Civelek, Icardi, Icardi. Osimhen yoksa Icardi var. Nelson sakat beş hafta ve Şampiyonlar Ligi. Oğlum bizim orta sahamız yok mu? Yokmuş. Canımız sağ olsun. Villarreal deplasmanda, La Ceramica'da Osimhen. Victor Osimhen. Fenerbahçe Rus ekibine saplamış. Yok Bulgarmış pardon. <laughs> Liverpool, Juventus, Newcastle. Ne? Real'i yenmişler oğlum bunlar. Manyak mısınız oğlum? Çok iyi. dokuzuncu şu an Fener. dokuzuncu demeye bin şahit ister abi. dördüncü sıradan itibaren dördüncü ve on üçüncü sıra dört puan. Evet. Başakşehir maçı. Haydi çocuklar. Rams Park'ta Yusuf Sarı, Torreira. Yetmedi. Ludogorets maçı. Huve Parma Arena. Huve Parma'da Osimhen. Ama biz niye tek gol atıyoruz? Altıncıyız bu arada. Oğlum Fenerbahçe ikinci, böyle bir şey olabilir mi? Abi şaka gibi. <laughs> Fener Şampiyonlar Ligi'nde şov yapıyor. Pareo sakatlandı. Teklifler var. Elias Jelert on bir nokta dokuz. Abi Eren Elmalı'yı satmayacağım, tamam mı? Ha, teklif siliniyormuş. Jelert'e bir milyon da arttırsanız ha. Tamam, Jelert'i gönder gitsin. Jelert çelimsiz ya. Şöyle bakayım. Martin Fernandez. Bu genci alabilirim bak. Merak ediyorum. Verdi. <laughs> Martin Fernandez. yetmiş altı seksen altı. Walker'ın yedeğine bak.
Torreira, Kaan Jacobs yerine. Evet, Gaziantep maçı ardından Şampiyonlar Ligi'nde Juventus, ardından Trabzon. İyi, derbilerde şu ana kadar bir sırıtmadık. Ama Gaziantep'e de puan vermezsin be. Fener arkamda Juventus maçı. Rams Park'ta Lemina, Nico Gonzalez bir bir. Fener nerede? Fener lider. <laughs> Oğlum Fener lider gidiyor. Fener ne yapıyor Fener? Fener kimi aldı Fener? Abi ben bu kadroyla oynadım. Bir şey olmadı. Trabzon deplasmanı Osimhen, Yunus Akgün, Yunus Akgün, Fernandez, Davinson Sanchez. Güzel. yedi attık Trabzon. Derbilerde sırıtmadık ve Liverpool. Haydi çocuklar, güçlü bir deplasman. Gakpo, Torreira. Osimhen, Barış Alper. Oğlum bu takımlara ne oldu bugün? Fenerbahçe Paris'ten dört yemiş. Frankfurt sekiz yemiş. Frankfurt'ta kim var? O kadar da kötü değil. Frankfurt o kadar kötü değil bu arada. Evet, Fener bir dört yedi aşağı düştü. Evet, son üç maç. O City'yle ben oynayacağım. sekiz attı lan o Frankfurt'a. Eyüpspor Pendik'te oynuyor. Niye? Kendi sahaları yapılıyor diye mi? Fener arkamda lan. Kocaeli'ni yenmemiz lazım. Tamam, yendik. Osimhen, Lemina, Abdülkerim. Fenerbahçe durdurak bilmiyor, geliyor. Eyvah. Eyvah, büyük maç. Roland Salah'ı, Omar Marmoush, Rodri. İyi, sekiz yemedik. Abi yenilmeye başladık. İlk sekizden düşmeyelim. Newcastle P S V maçları kaldı aynen. Tamam, onlardan puan alırız. Ulusal Kupa Antalya. Icardi, Lemina, Kaan Ayhan. Fener maç fazlalığından önde şu an. Ben geliyorum. Ali Sov, Osimhen, Kazım Laçi, Sagnan ve Lemina kendi kalelerine bastılar. İyi. Ay, kaybedeceğiz bunu. Saint James Park'ta Osimhen, Anthony Gordon ama Osimhen hat-trick. Osimhen yedekten girdi attı. Osimhen. Osimhen, Osimhen. Fener kaçıncı? on sekiz. Fener elenme lan. Fener yukarı gel lan. Fener zor amına koyayım. üç alsa dokuz. <clears throat> İlk sekizde garantiliyoruz. Abi çilek transferlerle, çilek dediğimde yaşlı transferlerle Gençler Ateş Pahası, Navas, Walker, Rodriguez, Parejo. Size göre bu transferler nedir? Nasıldır? İyi midir? Hoş mudur? Boş mudur? Osimhen hat-trick. Osimhen iyi gidiyor. Torreira kırmızı. Sıkıntı yok.
Kyle Walker, Salah, Icardi, Icardi. P S V ve son maç. Şampiyonlar Ligi sekizde sekiz. Bu hafta bitti. Sane, Osimhen, Icardi. Fener Tottenham'la berabere kalmış. Güzel. Şeyde son on altı oynayacak. Ya şuradan bir Marsilya çekse. Real dokuzuncu mu ne? Oğlum o ne? Oğlum Arsenal var. Hadi diğerleri Chelsea var. Chelsea geç. Ama Real'i beklemiyordum. Evet, biraz kafamız rahat. Devam ediyoruz. üç sıfır bitti maç. Güzel. Davinson Sanchez, Yunus. Ha, bir dakika. Fenerbahçe nereden Beşiktaş maçı geliyor. Araya konferans geliyor. Doğru. Devam ki. Leroy Sané, Icardi is here. Oğlum Leroy Sané de Icardi. Osimhen olmasa Icardi. Icardi yoksa Sané. Hmm, Epic Party mi? Peki. Bu arada tesisler çok kötü ha. İşin şakası. üç sıfır güzel. Ama Fener'in de bir kaybetmesi gerekiyor ya. Oğlum bana çelme taktırdın Fener'de. Şimdi niye taktırmıyorsun? Rebuild yapmadım takıma niye çelme taktırmıyor oyun? İlla ben mi takayım? Ricardo Rodriguez, Icardi. Icardi. Kim almışlar lan onlar? Paulo gördüm. Of üç. Kasımpaşa geçtik. Kupa bizde gibi görünüyor. Ve Beşiktaş ikinci maç. Bir transferleri yok. Görünürde Leroy Sané, Kaan Ayhan, Davinson Icardi. Batu bir dört daha. <laughs> Aa Eyüp'e bak. Helal lan Eyüp. Ananın ağzı Real ne be? Oğlum Real ne? Beşiktaş elendi mi? Beşiktaş, Fenerbahçe elenmiş. altı bir Arsenal çekmişler. Sağlık olsun. Haydi çocuklar. Tchouaméni, Alexander Vinicius, Mbappe, Torreira. Bizde kırmızı var. Oğlum dört bir, dört bir ne? Haydi Alanya maçı. Sané, Osimhen, Nelson Osimhen, Yunus Akgün. Güzel, altı puan fark var ve Real deplasman. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. O kadar da uzun boylu değil. Real çektik. Çekmeseydik. Kimi çekerseydik? Newcastle olabilir. Sporting olabilirmiş. City elenmiş lan oha. Morata Beşiktaş eledi. Morata oynamıyor mu lan? Morata buraya gitti. Tamam. Vay arkadaş.
Evet, lig artık bizde. Ulusal kupa bizde. Ya Real çekmeseydik ilerlerdik bu arada. Barış Alper doksan artı birde kurtardı bizi. O Rize Fener'i yenmiş. Helal lan Rize. Aslansın Rize. Harikasın Rize. Mükemmelsin Rize. Osimhen, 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 Osimhen. Osimhen. Oğlum sekiz sıfır ne ya? Ya Galatasaray hile gibi bir takım. Osimhen, Osimhen. Kupa geliyor. Evet. Barış Alper, Barış Alper, Fayzullaev, Eldor Shomurodov. Başakşehir'e bak. Çelme taktılar. Yani biz kendi aramızda Fener'le yarışıyoruz. Kopmuş lig. Yusuf Sarı, Barış Alper ama yeter. Ama yeter. Fenerbahçe Galatasaray finalin adı. Kasımpaşa kendi evimiz. Osimhen. Osimhen'e bak. Oha ayı. beş gol atıyor. Hayvan. yüz gol barajını geçtik. Jacobs yetmiş beş artanımız var da bizim tesisler niye bu kadar kötü? Tamam iyi takımız da tesislerimiz bu kadar kötü olmamalı. Pardon, lig kaç maç? Bir dakika. Trabzon, Eyüp, Kocaeli. üç maçımız kalmış. Güzel. Walker, Sanchez, Abdülkerim. Bu arada derbilerde sırıtmıyoruz. Diğer Rebuild'larda az çok sırıtıyordu takım. Takımımız. Ama bu Galatasaray'da sırıtmadı. Bu da Galatasaray'ın oyuncularının gücünden ötürü yani. Normal şeyler gibi. Oğlum Trabzon Fener'i yendi, ne diyorsun? Ya Milan Skriniar seksen üç olabilirdi. En-Nesyri hadi neyse. John Duran seksen olabilirdi. Semedo yetmiş sekiz olabilirdi. Ya olabilirdi de olabilirdi. <laughs> Kocaeli lig bitiyor. Abi gavur gibi gol atıyoruz ya, takıma bak. Icardi dediğim gibi Osimhen atmasa Icardi. Icardi atmasa Sané atıyor. on puan fark attık Fenerbahçe. Başakşehir üçüncü oldu. Oha. <laughs> Gol krallığı Osimhen. Üçüncü Icardi. Dediğim gibi Osimhen atmasa Icardi. Asist krallığında yokuz. Peki. beş milyon mu? Abi fakire sadaka. Icardi. Talisca, Zaniolo, Yunus. Ulusal Kupa'da ne yapmışız abi? En-Nesyri gol kralı. Sane. Vay. Güzel.
Hmm, Carlo Holse var Samsun'dan. Gol krallığında var mı? Hmm, yok. Beşiktaş'tan kimse yok. Boğatli var. Şampiyonlar Ligi'nde var mıyız? Bakalım. Ay. Ay ha tamam geri geldik tamam. En-Nesyri var Fenerbahçe'den. altıncı sırayı paylaşıyor. Oha. Asistlerde biz Szymański var. Oğlum benim rebuild yaptığım takımlar niye gol ya da asist listesinde yok? Hayırdır? Oyun. Dalga mı geçiyorsun? Ayıp, ayıp. Günah ya. Allah. Bakalım. Yönetim bizden memnundur herhalde. Fener beni istiyor. <laughs> Kanka seni bir öncekinde yaptık biz. Ee, bundan sonra Karabağ gelecek İnşallah. Karabağ'da ne yapabilirim bilmiyorum. Savaş Duman geldi. altmış altılık bir forvet. Potansiyeli yok. Çünkü tesislerimiz düşük. Karabağ'ın değeri ne? Onu da bir inceleyeyim sonra kapatacağım. Şuradan bakacağım direkt. Azerbaycan. bir nokta beş mi? Oğlum ben ne yapacağım bir nokta beşe? bir nokta beşe açayı oynamaz. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.